Hayır, lütfen. Gel bakayım. topu kaldırıyor bana böyle Kim? bir şey olabilir mi Kim? ya? Tamam amca yanlış çağır. Çocuğum var ya, ya benim. kardeş ya, ya, Bak, yanlış oldu. Ekrem Bey. Tamam, tamam, Amca lütfen ya tam, abi. Yanlış bir şey olmuştur. Yanlış anlamadım. Bak bacağıma ya, vurdun bak, özür dilerim dedi. özür dilerim dedi. Bak bana bak bak. Ya siz şimdi çocuğunuz çocuğunuzu tamam. Tamam, tamam Nerede oturuyorsun? Burada oturuyorum tamam. Şu, Burada nerede? ileride. Bebeğin var senin nefes al. Nasıl gidiyor? Nefes al. Geçen nefes al. Adın tamam. ne? Adım Yaren. <laughs> tanışalım Yaren dur ya tanışalım güzel kızım dur. Adım Yaren. Kızım ne tamam güzel. Şey? bak. Ne oldu kızıma? Sizinle de böyle tanışmak istemezdim ama. Ne oldu ne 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 oldu? Tamam bak al. Anne al, al, birazcık anneciğim. kızmış olur o kadar. Karına bebek verin. Araba tamam, nerede? Al kızım. Hadi al yarene, yarene, yarene iki renk bebek, bebek. veririm. İki renk Ay, bebek. Ay bir kere bak. İki bak, renk bebek. Veriyor. Tamam mı evet. yaren? Hadi. Güzel bak kendine kızım benim. Tamam mı? Teşekkür ederim. fazla? Hadi.